Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi bu videoda arkadaşlar değişik şeyler yapacağız arkadaşlar. Yine hediye paketlerim var arkadaşlar. Neler yapacağımı ben de bilmiyorum. Ee, arkadaşlar öncelikle şöyle girelim, belki rozet alabiliyoruzdur. Ee, a, girmedim. Bu arada arkadaşlar yine Bu arada arkadaşlar yine V I P server'dayım. Ee, ama bir sonraki videoda arkadaşlar belki e, normal server'a girebilirim. <laughs> Arkadaşlar biri geldi. Bu kim? Oyun renkleri fan. Arkadaşlar bazen böyle fan koyanlar oluyor ama ilk defa gördüm. Daha önceden bu kişi gelmemişti arkadaşlar. Ay çok tatlı. Ay arkadaşlar küçücük çok tatlı. Ay. Ah üstüme bindi. <laughs> Şöyle bırakayım. Yüzünü merak ettim. Giyinimini. Ay durmuyor. Ay çok tatlı arkadaşlar ya. Bu kim? O zaman söyleyeyim. Hediye açalım mı diye. Hediye açalım mı dedi. Tamam diyor. Ay çok komik, zıplayıp duruyor. <laughs> O zaman şöyle gidelim. Önce ona family isteği atacağım. Sonra da bana teleport olsun. Gift yerine teleport olsun o da. Gelir mi acaba? Yazayım mı? Aa gelmiş arkadaşlar. Ben yazıyordum. Klavyeye bakıyordum, görmedim. O da hediye alsın. Ben de alayım. Hediye al dedim. Hediye al açalım. <laughs> Ya çok komik arkadaşlar ya. Çok bücürük. <laughs> Ben şuradan bir tane hediye alıyorum. Bakalım arkadaşlar ne çıkaracağız. Ay. Ay kamera bozuldu arkadaşlar. Şimdi ben aldım. Bak şöyle göstereyim ki bundan alsın o da. Bak görüyor musun? Bundan bundan. <laughs> Ay o da aldı gidip, çok tatlı arkadaşlar ya. Çok bücürük gerçekten. O zaman hadi açalım diyelim. Arkadaşlar açalım diyorum. Ve açalım.
O da açıyor arkadaşlar. Ne? Ne? Bir dakika. Gerçekten mi? Arkadaşlar. Muz arabası çıktı. Oha diyor. <laughs> İnanmıyorum. Gerçekten. Benim daha hiç arabam da yok. Ya ben de istiyorum muz arabası. Ben de çıkaracağım. Aa, trade atıyor. Hadi edelim. Bir tane daha hediyem var. Onu açalım arkadaşlar. Hadi bakalım açılıyor. Ya hep uncommon şeyler veya common şeyler çıkıyor. Ben trade atmıştı. Trade atayım da arkadaşlar. Please trade diyor. Lütfen trade diyor. Çok tatlı ya. Araba mı? Hayır, ben bunu kabul edemem. Hayır, kabul edemem. <laughs> Arkadaşlar kabul edemem asla. Yani yazık çünkü. Bu çok tatlı. Ya arkadaşlar bana verdi. Ya çok şekersin. Şöyle yazalım. Alamam ben bunu. Alamam dedim. Arkadaşlar give'den verelim geri. Çünkü ben bunu alamam arkadaşlar. Kendisi yeni başlamış oyunu herhalde. Çünkü arkadaşlar e, o evinde bir yazıyordu. Yeni başlamış oyuna ve de ben bunu alamam gerçekten. Eğer yeni başlamamış olsa belki arkadaşlar ısrar bana ne almazsan demiş. Ağlıyor ya, çok tatlısın. Tamam yazacağım. Tamam diyorum. <laughs> Gözükmedi. Var İngilizce yazalım şöyle. Okey. Evet arkadaşlar. Chatten bir şey geldi. Ne demiş? Ya o ne demiş ya? Çok tatlı. İnanmıyorum, ben böyle tatlı biri görmedim. Ne olur trade diyor. Yine ne vereceksin? <laughs> Biz de arkadaşlar onu şuradan şuna... Ah! İyi bir dakika. İnanmıyorum ama ben çok istiyordum arkadaşlar muz arabasını. Şöyle bir şeyler koyuyorum ben de ona arkadaşlar. Ay iki tane top oldu. Bir tane de şundan koyalım. Aa, dedim tuttu. Bir şey koyma diyor. Ya çok tatlı. Tekrar attı. <laughs> Tekrar muz arabasını koyuyor. Biz de şuradan arkadaşlar give'den ona bir şeyler verelim. Şuradan give from back. Ve buradan arkadaşlar veriyorum. <laughs> Ya çok teşekkürler ya. Çok tatlı. Ya arkadaşlar nereye gitti? Aa, burada. Çok tatlı. Kucağıma aldım, uykusu gelmiş. Hadi gelin arkadaşlar onu arabayla götürelim. Şuradan muz arabasını alalım. O vermişti bize zaten. E nerede? Düştü mü yolda? Ay. Düştü mü gerçekten? Nerede? Ya arkadaşlar oyundan mı çıktı? Bakalım bir server'a. Kim var? Ya tek ben varım. Oyundan çıkmış arkadaşlar. Hediyeleri verdi verdi. Sonra da oyundan çıktı. Üzüldüm çünkü ben ona bir şeyler vermek isterdim. <laughs> Ya arkadaşlar gerçekten çok üzüldüm ve çok, çok şaşkınım. Ya çünkü çok tatlı biriydi. Yani böyle e, verdi bana iki tane araba verdi gördüğünüz gibi. Biri kırmızı, biri de muz arabası. Ve sonra gitti yani. Arkadaşlar ben onu hemen arkadaş isteği atacağım. Onunla arkadaş olayım. E, sonra sonra da arkadaşlar e, belki onunla aynı oyuna gireriz ve ben de ona bir şeyler vermek istiyorum ama gördüğünüz gibi arkadaşlar <laughs> çantamda nelerim var gösteriyorum. Şu, şöyle arkadaşlar. Ve bu kadar şeyim var. O zaman bu videonun şerefine arkadaşlar ben bir tane daha şey e, neydi adı arkadaşlar, hediye açmak istiyorum. Hadi gelin arkadaşlar, belki biz de çıkarız. E, o gelen benim fanım olan, <laughs> yani fan yazmış, oyun renkleri fan yazmış. O kişinin e, çıkardığı gibi ben de hediyeden hemen legendary bir şey çıkarmak istiyorum. Ne çıktı? Wow, süper. Bu gerçekten ben bunu çok seviyorum. Çünkü bakın şimdi pesimizi alalım. Köpeğimin tasması var artık. Çok mutluyum. Onun da bir tasması oldu arkadaşlar. Çok güzel oldu. Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Şimdi aklıma geldi. İnanmıyorum. Zaten o kişi de varmış. Çünkü bakın Legendary'de tren var. Tren çıkarabilirdi. Şu an muz arabası çıkmaz ki. İnanmıyorum arkadaşlar. Çıkarmış gibi yapıp bana vermiş. Ya çok şeker arkadaşlar. İnanmıyorum. Tren var burada. Muz arabası çıkardığına nasıl inandım? <laughs> Ya çok komik. İnanmıyorum. O zaman arkadaşlar, ay arkadaşlar neden böyle oluyor ben de bilmiyorum ama oyundan yani çok oynandığı için sıkıntı, sıkıntı olabiliyor. Ben de hemen şuradan bir tane alacaktım da param yetmiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Şöyle yapayım. Şurada gördüğünüz gibi on üç liraya sahipsin diyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Gerçekten çok teşekkür ediyorum o bize veren, e, buradan bir şeyler veren, arabalar veren arkadaşımıza. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.